Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisinin Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin çok güzel set görüntüleri gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin sette fanlarıyla buluşmuş ve çok güzel görüntüler ortaya çıkmıştır. Güzeller güzeli Hande Erçel ve Kerem Bürsin, yakışıklı karizmatik oyuncumuz Kerem Bürsin'in akılları baştan alacak çok güzel görüntüleri var. Seve seve izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinin setten gelen görüntüleri herkesi hayrana çevirdi. Hayranları oldukça çok ve herkes onlara bir hayranlıkla bakıyor arkadaşlar. Çünkü seviliyorlar gerçekten de. Hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler.